Bir dakika kapat. Sonra bakan dışında bir de moderatörümüz Timur Hanım var.
Eyvallah, görüşelim hocam. En son görüştüğümüzde Ankara Üniversitesi'ndeydiniz.
Sayın Bakanım, Sayın Valim, Sayın TRT1 Bölgesi Turizm ve Sağlık Destinasyonu Çalıştayı'na hoş geldiniz. Programa
Tabii ben burada Türkiye'nin turizmde geldiği noktayla ilgili ve bir altlık başlık olarak sağlık turizmle ilgili durumumuzla ilgili bir takım açıklamalar yapmak istiyorum ama sizlerin bana sunumundan sonra konuşsaydık belki daha verimli olabilirdi diye düşünüyorum ama ikinci bir etap yine yaparız inşallah. Çok değerli hocalarım, değerli katılımcılar, turizm ülkemiz için son derece önemli bir sektör. İstihdama katkısı, cari açığın kapatılması, yine insanımızın, milletimizin refahının arttırılması açısından son derece stratejik bir sektör. Bu anlayıştan yola çıkarak Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtiğimizde Sayın Cumhurbaşkanımız Türkiye'nin turizminin stratejik bir sektör olduğunu ilan etti. Tabii bu bize olağanüstü bir destek ve imkan anlamına geliyordu. Biz tabii Türkiye 8. Cumhurbaşkanımız rahmetli Özal'ın o zamanki uzak görüşlü vizyonuyla turizmde yapılan, atılan adımlarla Türkiye turizmi hızla büyüyerek bugünkü seviyelerine geldi.
Ve biz 2018'de Sayın Cumhurbaşkanımızın bu stratejik sektör olma kararıyla beraber tüm kamu kurum kuruluşlarının, ilgili sektörün Türkiye'nin turizmdeki hedeflerine ulaşması için hepsinin bize, bakanlığa, çalışmalarımıza destek vermesi, koordinasyonda bizim yönlendirmemize göre hareket etmesinin sonucunu doğurdu. Biz bu çerçevede çok ciddi adımlar atıldı, stratejik çalışmalar yapıldı. Yine meclisimizin takdiriyle Türkiye Turizm Geliştirme Ajansı kuruldu ki bildiğiniz gibi belki dünya turizm tarihinin en büyük, diğer sektörlerde de aynı tespiti yapmak lazım. Pandemi sürecinde dünyanın en büyük krizinin yaşandığı turizm tarihinde pandemi sürecinde bırakın seyahat etmeyi, insanlar biliyorsunuz uzunca bir dönem evlerinden dahi çıkamadılar. O süreçte, o krizin yönetilmesinde ve sonrasında ufak tefek yaşanılan tüm krizlerde Türkiye Turizm Geliştirme Ajansı ki yapısından bilmeyenler için kısaca bahsedeyim. Tabii kamu ve özel sektörün bir arada olduğu, özel sektör temsilcilerinin seçimle geldiği, kamu temsilcilerinin de içerisinde olduğu yönetim kurulunca yönetilen, kendi turizm sektöründen elde edilen gelirler ve devlet katkısıyla kendi bütçesini esnek bir şekilde kullanılabilen, adeta bir özel sektör kuruluşu gibi hareket eden bir yapıya sahip. Dolayısıyla herhangi bir sorun, herhangi bir kriz olduğunda anında tedbir alabilen, aldığı kararları hızla uygulayabilen bir yapıya sahip. Türk Hava Yolları gibi <clears throat> yine sektörün en önemli kuruluşlarının da yöneticilerinin olduğu bir kuruluş. Ve yine elde ettiği gelirleri çok profesyonel kadrolarıyla kullanılabildiği için ve faaliyetlerinin büyük bir kısmını Türkiye'nin turizm tanıtımına ayırdığı için dünyada da biz bu kısa sürede 3 yıl içerisinde dünyada ülke turizminin tanıtımı açısından en etkili yapan ülkelerin başında geldik. O sayede de pandemi sürecinde dünyada turizmi en küçük, en az daralan ülkelerinden olduk. Hatta başındaydık. Yine pandemi sonrası en hızlı büyüyen ülkelerden olduk. Pandeminin hemen sonrasında %100'e yakın büyümeler sağlayarak dünya 2019'lara daha geçtiğimiz yıl gelmeye yaklaşırken biz ondan önceki yıl 2019 rakamlarına ulaşmıştık. 2019'da 37 milyar dolar olan turizm gelirimiz bu yıl inşallah 60 milyar dolara ulaşacak. Geçtiğimiz yıl 55 milyar doları geçmiştik. Bu tabii Türkiye için olağanüstü muazzam bir rakam. Birkaç gün önce Sayın Cumhurbaşkanımız da açıkladı. 2002 yılında AK Parti iktidar olduğunda 8 milyar dolar turizm gelirimiz vardı. Bugün artık 60 milyar dolara dayanmış durumda. Yine rahmetli Özal'ın bu vizyonu ortaya koyduğunda Türkiye'nin turizmi milyar dolar bile değildi. Artık 60 milyar dolara ulaşıp dünyanın Bu turizmden geliri ilk 5 ülke arasına girme başarısını yakalamış bir ülkeyiz. Tabii bizim çok daha iddialı hedeflerimiz var. Çünkü Türkiye'nin turizm potansiyeli olağanüstü yüksek. 7 bölgemizde, 81 ilimizde kültür, turizm, tarih adına ne ararsak var. Zaten bildiğiniz gibi insanoğlunun yeryüzündeki yaşamı bu topraklarda başladığı için dünyanın en önemli tarih kültür eserleri yine bizim topraklarımızda. Arkeolojinin en önemli arkeolojik çalışmalar, arkeolojik kazılar, restorasyonlar yine bizim topraklarımızda. Yine insanoğlunun işte başta Göbekli Tepe olmak üzere dini merkezlerinin, dini tapınaklarının olduğu en önemli ülkelerden bir tanesi.